Şehrimize yeni ve nitelikli park alanları oluşturuyoruz. Şu anda Yazır Mahallesi'ndeyiz. Ihlamur Parkımızın inşaatı hızla devam ediyor. 43 bin metrekarelik yeni bir park alanı kazanmış olacağız. Burada yürüyüş yolları, kamelyalar, çocuklarımız için özel ahşaptan oyun grupları, basketbol sahası, sunni çim sahası ve peyzajıyla birlikte Konya'mız yeni bir alana kavuşmuş olacak. Özellikle Yazır Mahallemiz için kaykay pistiyle birlikte çocuklarımız için de yeni bir eğlence alanı oluşturmayı arzu ediyoruz. Ihlamur Park için yaklaşık 16 milyon liralık bir bedel harcıyoruz. Şu an itibariyle işin %80'ine gelmiş durumdayız. Bir an önce ağaçlandırma ve çimleme faaliyetlerine başlayıp bu yıl sonu itibariyle inşallah vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Şehrimize hayırlı olsun.